Ayşegül.
Benim kardeşimin katili senin baban.
Nerede olacak, Ayşegül'dedir.
Onlar hala görüşüyor mu ki?
Ya babam öğrenirse?
Ne yapacağını tahmin etmek çok zor değil.
Poyraz'a soracaklarım var.
Adil Topal kan davalınız.
Başka?
Oğlunuzu öldürdü.
Başka?
Ufuk Kantar hastanede öldürüldü. Biri boğmuş adamı.
O adam benim. Kimseye bırakmam.
Bir şey daha soracağım. Bahri Umman'la hala görüşüyor mu?
Ben kimseyi öldürmedim. Ama bir adam bir babanın kızını kaçırmayı göze aldıysa ölümü de göze almış olmalı. Benim evlatlarım her şeyim.
Hiç mi sevmedin bizi?
Evlat sahibi olmak, baba olmak anlamına gelmiyor.